Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, sizlere en sevdiğim sporları açıklayacağım. Başlıyorum. beş. Yüzme. Neden yüzme? Bütün kasları çalıştırıyoruz. Onu çok seviyorum. O yüzden yüzmeyi de çok seviyorum. Dördüncüsü paten. Zaten kendim de kayıyorum. Araba gibi böyle gidiyorsun durmasan da. Çok seviyorum böyle. O da bacak kaslarını falan geliştiriyor. Üçüncüsü bisiklet. Üçüncüsü bisiklet. Bisikleti neden seviyorum? Hem e, bacakları çalıştırıyor hem de spor. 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 Dağlarda falan da yapıldığı için çok seviyorum. Bu da adrenalin dolu bir şey mesela. Bisikleti çeviriyorlar bilmem ne, o tabii ki de ekstrem oluyor. Ben onları çok seviyorum. Adrenalin dolu ama ben düz bisiklet kullanıyorum. İkincisi. İkincisi yamaç paraşütü. Zaten bununla ilgili videom da var. Yamaç paraşütü adrenalin dolu bir şey ve adrenalin benden sorulduğu için onu seviyorum. Hani böyle iki bin metreden falan atlıyorsun, havada akrobasi yapıyorsun. İnanılmaz korkunç bir şey. Yani benim için değil aslında. Tabii ben korkmuyorum. Birincisi voleybol. Voleybolu çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Zaten kursa da gittim bunun için. Abim de öğretiyor. Evde boş kaldıkça voleybol oynuyorum böyle. Sektiriyorum topu alnımın hizasında ya da yerde, duvarda. Fark etmiyor benim için. Ee, manşet atıyorum bilmem ne bilmem ne. Çok seviyorum voleybolu. Yani <laughs> çok hızlı bir geçiş oldu bu. Ee, bu sporları çok seviyorum. Ee, siz de yorumlarda yazabilirsiniz sevdiğiniz sporları ve nedenlerini. Beni takip ettiğiniz için, yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.